Konuştuğum insanlar da şey diyor yani, sevdiklerin yanında olmuyor, arkadaşların yok, ailen uzakta. Evet, para güzel, hayat iyi ama Türkiye'yi de küçümsemeyelim. Orası da çok güzel bir ülke. Cennet gibi bir vatan. Üç tarafı denizlerle çevrili. Hele mesela ben İzmir'de oturuyorum. 2 saat gidiyorsun. İşte in aşağı Akyaka'ya çık, Marmaris'e git. Ne bileyim, Kuşadası bir saat uzağında. Hani tatil yerleri çok yakın. Ne bileyim, Antalya'ya in 5 saatte. Şimdi biz 5 saat sonra geldik. Buradayız. Hani bir şehri değiştirmek 5 saat sürüyor burada da. Türkiye'de öyle, çok daha uygun fiyatlar. Sadece bizdeki sıkıntı şu. Az para kazanıyoruz. Onun da niye biliyor musun? Yarım iş yapıyoruz bence. Yani buradaki insanlar tam iş yavaş yapıyorlar. Biz hayatın telaşından çok hızlı iş yapmaya çalışıyoruz ve yarım iş oluyor. Bu sefer de uzun vadede gitmiyor bu. Bu adamların tek bir projesi var hayatlarında benim gördüğüm. Yavaş olsun, güzel olsun.